Bugün tüm sprunki karakterleri devasa bir bisiklet yarışına katılıyor.
Gerçekçi olan Flem, sen daha bisiklet sürmeyi bile bilmiyorsun.
Evet, neyse ki bu yarışta ben yokum Toso ama Simon'u tutuyorum.
Ben Pinky'yi tutuyorum ve kazanacak. Arkadaşlar sizce bu yarışı kim birinci bitirecek? Yorumlarda yazın ve hadi videoya geçelim.
Evet Toso, yarış başladı, şu sprunki karakterlerine bak.
O evet, hepsi ilerliyor. Grey'i gördüm, Wendy'yi gördüm, Pinky'yi gördüm. Hepsi burada.
Evet, hepsi var. Aslında bu onların insansıl hali. Renklerinden ayırt edeceğiz.
Evet, her renk bir Sprunki'yi temsil ediyor. Ve şu an Randy ve Oren önde gidiyor gibi Flem.
Evet, Orun birinci gidiyor. Arkadan ne geliyor Toso?
Abim arkadan birisi portakal fırlatıyor.
O şuna bak, Pinky zehirlendi.
Aa hayır, Pinky'yi elediler galiba.
O hayır, yetişti ve başka birine saçtı.
Evet, bu Sprunki'ler galiba bu mutasyondan kaçmaya çalışıyor.
Evet, hem mutasyondan kaçmaya çalışıyor hem de yarışı birinci bitirmeye çalışıyorlar.
Aa evet, sonunda kaybeden eleniyor. Pinky çok çabuk elendi, hayır ya.
Evet, şuna bak, bütün Sprunki'lerin karışımı bu, bu rengi değişen ya.
Evet, o herkesin süper gücünü almış galiba Flem.
Galiba Toso en önden şu an Orun gidiyordu.
Aa evet ama Oren geriye düştü ve arkadan Pinky ona galiba bir şey bulaştırmak üzere.
Evet, çünkü engebeli bir arazideyiz şu an Toso.
Evet Flem, ve bu engebeler gitgide daha da zorlaşacak.
Evet, şuna bak. Sky en önde gidiyor galiba.
Abi birinin ağzına girdiler şu an.
Evet, şuna bak. Ay, çok iğrenç.
Evet, şu an yemek borusuna vardı, sıkıştılar, ezildiler, şuna bak.
Evet, çok hızlı eğleniyorlar Toso. Şimdiden azaldı sayıları.
Evet, bakalım kim kazanacak. Oren de orada sıkışıyor gibi.
Evet, baksana, bu rengarenk parlayan da sıkışacak gibi ya.
Aa, evet ama şu an hızını kazandı, tekrar en öne doğru gidiyor, şuna bak.
Evet, hızlanmaya başladı şu an.
Oo, en öne geldi bile.
Hayır Toso, hala bir sürü karakter var. En ön çok uzakta.
Aa kızım falan ama sondaki Pinky'yi göremiyorum. Pinky nerede ya?
Evet, baksana, Pinky maalesef elendi galiba ama önde de bir Pinky var.
Aa evet, galiba kardeşi. Baksana arkadan da Ovax geliyor.
Evet, en önde Simon var gözüküyor şu an Toso.
Aa, Blue'lar de arkada, bakalım kazanabilecekler mi?
Evet, Reddy çok yavaş sürüyor ama ya.
Evet, normalde de çok hızlı sürüyordu. Niye bugün böyle yavaş ya?
Şu an insan vücudunun neresindeler acaba Toso, şuna bak.
Şu an galiba midediler, anlamadım Flem. Sürekli çalkalanıyor çünkü.
<laughs> Evet, şuna bak. Iy, bura nere?
Ay bilmiyorum ya, bu ne böyle?
Evet, bura bağırsak galiba. Ne olacak şu an Toso?
Bilmiyorum ama bu bağırsak canlanıyor, ne oluyor?
Evet, yeni bir etaba geçtiler şu an.
O bağırsak canlandı, onlar gidiyor bağırsakla beraber resmen, şuna bak.
Evet, ıy, hayır Toso, bu bağırsak değil, bu bir dışkı olabilir mi?
<laughs> Aha, evet Flem, haklısın, bu dışkı olabilir.
Iy, evet Toso, şu an ilerliyoruz.
Şu an dışkıyla beraber gidiyorlar galiba, vücuttan dışarı çıkacaklar.
Evet, Durple en önde galiba.
Oo, şu an hepsi beraber Flem, aynı şeydeler.
Evet, o şuna bak, uçacak gibiler.
Evet, hepsi dışkıya çarpıyor, çok iğrenç Flem.
Evet, o şuna bak, Durple düşecekti neredeyse.
Aa evet, bakalım burada düşen biri olacak mı?
Hayır bence olmayacak Toso, hepsi hayatta kalacak burada.
Umarım olmaz Flem. Şuna bak, çok hızlı ilerliyorlar.
Evet inanılmaz hızlı, şu an bisikletle gidiyor olsalar kaybetmişlerdi.
Evet bence de Flem, baksana ne oluyor? Hepsi sekiyor.
Evet hayır birileri düşecek gibi Toso, şuna bak çok hızlı.
Oo evet, bir sonrakinde kesin birileri düşecek. Şuna bak, önde giden kim?
<laughs> Evet bilmiyorum bu kim düşecek.
Grey'e benziyor Flem.
Şuna bak çok hızlı gidiyor Toso.
Oh bu böylesi video sonundaki şeyi çok merak ediyorum Flem.
Ben de Toso, o şuna bak.
Oo nereye doğru gider böyle, ters döndüler, şuna bak, düşüyorlar.
Evet hepsi düşecek. O son anda tutundular.
<laughs> Evet hepsi geri çarptı, çok korkunç.
Evet Toso, acaba burada kaybeden olacak mı çok merak ediyorum.
Bence kesinlikle kaybeden olacak Flem. Şuna bak, rampayı çıkıyorlar.
Evet çok zor dayanıyorlar şu an Toso.
Burada birinin kesinlikle kaybetmesi lazım. Hepsi tekrar düşüyor.
Evet Toso kim kazanacak çok merak etmeye başladım.
Bilmiyorum Flem, benim bile başım döndü ama bunların nasıl başı dönmüyor ya?
Evet şuna bak, sallantı da gelmeye başladı.
Ha, evet bir şeyleri yiyor bu insan, anlamadım ne yiyor öyle?
Evet insan değil dışkı hatta Toso.
<laughs> Evet çok garip bir şey bu ya.
Evet Simon kazanman lazım bu oyunu hadi.
Aa ben bu ikinci Pinky'nin kazanmasını istiyorum.
Hayır Simon kazanacak.
Simon'un hiç şansı yok.
Şuna bak ama ya hepsi bir yerlere çarpıyor. Canları acıyor mu acaba Toso?
Kesinlikle acıyordur Flem, şuna bak, ama bu dışkı yumuşak da olabilir ama yüzlerine dışkı bulaşıyor.
Iy, evet Toso. Bunların hepsi çok kondisyonlu Toso. Baksana yorulmadılar hala.
Aa evet ama hayır, Pinky mi uçtu, biri uçtu öyle.
<laughs> Evet, Pinky uçtu Toso ve Pinky yedi.
Aa hayır.
Evet Pinky yok oldu Toso.
Aa, hayır Flem ya, kaybettim galiba ben.
Evet Simon birinci olacak demiştim sana.
O zaman ben de artık Simon tutuyorum. O Wax da gitti, şuna bak.
Evet o Wax da gitti. Bu ne böyle Toso, herkes eğleniyor.
Evet gerçi anlamadım. Aa arkası kayboldu, şuna bak.
Evet en ufak hatada kaybedecekler Toso.
Evet hepsinin önünde durması gerekiyor. Bakalım ne olacak.
Evet baksana gittikçe daha da hızlanıyor.
Evet yetişemiyorlar, şuna bak, düşmek üzereler.
Evet kim düşecek ilk acaba Toso?
Oo bence kesinlikle Sky düşecek. Aa Simon da düşüyor. Ha Simon sonunda kurtuldu.
Evet Simon son anda kurtuldu Toso, kim düştü gördün mü?
Göremedim, ayırt edemedim Flem. Tüm odam Simon üstünde şu an.
Evet şuna bak. Hepsi aynı anda gidiyor şu an.
Aa, evet çok az Sprunki kaldı Flem, fark ettiysen.
Evet kalanlar da bence bir anda eğlenecek Toso.
Evet bence şu an çok zor bir yer gelmek üzere.
Evet şuna bak, arkadakiler eğlenecekti neredeyse.
Evet şu an sadece yedi sekiz tane falan Sprunki kaldı, şuna bak.
Evet yo aslında o kadar da değil Toso, baksana çok fazla gözüküyorlar.
Aa evet aslında bayağı varmış Flem ama baksana hepsi çarpıyor, düşecek gibiler.
Evet en ufak hata da hepsi aynı anda bile eğlenebilir.
Aa evet bakalım sonra kim kalacak? Simon en arkada, Simon eleniyor.
Hayır hayır Simon elendi.
Aa Simon elendi.
Ya Toso ya.
Hayır Flem ya.
Tutturamadık. Sen şu an kimi tutuyorsun?
Ben şu an artık Reddy'yi tutuyorum.
Ben de Sky'ı tutuyorum artık ya.
Evet bakalım hangi kazanacak. Reddy tekrar kaybediyor galiba. <laughs> Hayır. Hayır, Reddy kaybetti.
<laughs> Evet Toso, senin söylediğin direkt elendi.
Şaka mı ya? Oyun benim kazanmamı istemiyor Flem.
Evet neredeyse Simon da kaybedecekti. Son anda döndü.
Aa, evet bakalım ben artık gökkuşağını tutuyorum. Kesin o kazanacak Flem.
Evet Sky da kaybedecekti neredeyse, son anda kazandı.
Aa, evet nereye düşüyorlar böyle ya, ne oluyor?
Evet şuna bak, geri geri gidiyorlar. Aa tuvaletten çıktılar Toso.
<laughs> Evet hepsi tuvaletten çıktı. Bakalım şimdiki parkur ne olacak Flem?
Evet dışkı geliyor Toso.
Hayır, dışkı bunları mahvedecek. Şuna bak.
Evet o saldıracak galiba.
Aa evet gözlerini açıyor.
O onu kovalamaya başladı.
Hey, içinden ne çıkıyor öyle?
Evet iğrenç Toso, çok hızlı olmaları lazım karakterlerin.
Evet çok kötü kokuyor gibi, baksana Flem.
Evet Sky hadi hızlı ol.
Hadi gökkuşağı da yapabilirsin.
O kusmuk çarpıyor en arkadakine.
Aa evet onu eritecek galiba, şuna bak.
Evet baksana tekerleği eridi biraz.
Evet bu asitlik galiba Flem.
Evet baksana tekerleği eritiyor direkt.
Aa evet gökkuşağı hadi hadi arka. O kafasını eritti.
Evet kafası eridi Toso, bu çok korkunç.
O en arkada kalan da tekerleği eriyor ve tekerleği eridi, düştü o da. Gökkuşağı hadi hadi ilerlemen lazım.
Evet o da yok oldu. Bu çok korkunç Toso, hızlı olması lazım karakterlerin.
Evet yoksa hepsi kaybedecek, şuna bak.
Evet bu Kleopatra gibi çok korkunç bir dışkı ya.
Evet baksana, aa, hepsini erittin. Oo.
Evet hayır Sky koş.
Sky gökkuşağı da yapabilirsiniz.
Hızlı olman lazım, baksana oranı bile eritti.
Gökkuşağı da eridi. Hayır son dört tane sprunki kaldı.
Hadi Sky yapacaksın Sky hadi.
Vineria, Sky, Reddy ve Venda kaldı bakalım. O Venda'yı da eritiyor ama.
O eridi gitti.
Oo Reddy son anda gitti.
Evet baksana geldi ama eridi.
Evet üç tanesi kazandı. Sky kazandı Flem.
Evet sonunda tutturdum Toso.
Sky, Venda ve Vineria kazananlar oldu. Arkadaşlar sizin tahmininiz tuttum, yorumlarda yazmayı unutmayın.
Evet bence kimse tutturamaz Toso, bu çok zordu.
Bence de Flem. Neyse arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşçakalın.